Tekkeköy Belediye Başkanı ve Yeniden Refah Partisi Tekkeköy Belediye Başkan Adayı Hasan Togar, daha yapacak çok işimiz var diyerek çıktığı adaylık yolculuğu çerçevesinde Büyüklü Mahallesi'ndeki vatandaşlarla bir araya gelerek iki dönemde yapılan hizmetler ve planlanan çalışmalara ilişkin açıklamalarda bulundu. Büyüklü Mahallesi'nde on yılda birçok hizmete imza attıklarını belirten Hasan Togar, Büyüklü Mahallemize on iki kilometre sathi kaplama, on beş kilometre yol genişletme çalışması gerçekleştirdik. iki adet çocuk parkı yaptığımız mahallemize çok güzel bir meydan da yaparak vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Büyük Anadolu Lisesi'ni de kazandırdığımız mahallemizde bu lisemize bir kütüphane oluşturmak olsun, sosyal yardım, tarım ve fen işlerinde olsun birçok çalışmayı daha gerçekleştirdik, dedi. Büyüklü'ye bir güreş sahası ve açık hava sosyal tesisiyle bir kapalı spor salonu da kazandıracaklarını söyleyen Başkan Togar, daha önce kazandırdığımız Büyüklü Anadolu Lisesi'nin hemen arkasında gençlerimizin ve mahalle sakinlerimizin spor yapma imkanını artırmak amacıyla ihtiyaç duyulan Büyüklü Kapalı Spor Salonu projesini Gençlik Spor Bakanlığımızın desteğiyle birlikte yürüteceğiz. Projeyi iki bin yirmi beş yılı sonunda tamamlayarak ilçemize kazandıracağız. Büyüklü mahallemize özel olarak hazırladığımız Büyüklü Güreş Sahası ve Açık Hava Sosyal Tesisimizin de projesi tamamlandı. Nisan ayında temelini atacağımız bu projeyi yıl sonunda örnek bir tesis olarak hayata geçireceğiz. İçerisinde restoran ve sosyal alanlar bulunacak. Sizlerin kaliteli zaman geçirebileceği bir ortam sunarak mahallemizin güreş tutkusunu bu projemizde yeni bir aşamaya taşıyacağız diye konuştu.